Arkadaşlar ben Bayram Kabadayı. Kültür gezimiz devam ediyor ve <laughs> sevgili Aksaray'dayız şimdi. Aksaray deyince bir tane kültür adamı akla gelir. Tabi devamı vardır da o da Arif Delen Hocam her zamanki gibi yerinde. Arif Hocam merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldin.
Sağ olasın Arif Hocam. Aklımız erdi ereli bu tekkeyi bekliyorsun abi be.
Ne yapalım? Hani bir atasözü var, tekkeyi bekleyen çorba içermiş diye.
İçeridirler değil mi?
Ama biz çorbasında değiliz ama gönül adamıyız.
Gönül adamısınız.
Ha, gönül adamı olmak istiyoruz. Yani olmak istiyoruz.
Helal olsun.
Ha, yani
Olmuşsun ya abi.
daha değil.
Daha değil mi?
Ama daha değil ama olmak istiyoruz. Gönül adamı olmak istiyoruz.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Gönül adam olmak istiyoruz. Halbuki ise gönül adamının ta ileri gideni. Ama işte sanat deyince bu alçak gönüllülük başka bir şey yani böyle. Arif Hoca köşe taşı gibidir. Aksaray'a gelen kapıdan, yani Aksaray levhası var ya, levhasının belki dışında da bilirler de. Levhasına gelince bir adam gördüğünüzde Arif Delen kim deseniz size cevabını verirler yani. Aksaray'ın kültür adamıdır. Evet, Arif Hoca'nın arkadaşları da var. Kendisi gibi ama e, ben diyorum ki kültür müdürlerimiz, o illerin kültür müdürleri bu köşe taşlarını unutmasınlar. Arif Hocam saygılar sunuyorum. Allah size uzun ömürler versin.
Teşekkür ederim. Amin cemi cümleyle hep beraber inşallah.
Saygılar sunuyoruz abi.
Bak bayramın da var mesela.
Bayram kardeşim de burada arkadaşlar. Aksaray'ın güzel insanı. Bayram abi güneş var ya, seni şöyle alayım. İşte e, Bayram hocam da burada. Bayram abi soyadınız ne?
Akdemir.
Bayram Akdemir.
Evet.
Bayram Akdemir de Arif Hoca'nın yanında çok ritim saz çaldı değil mi?
Ritim saz çaldık. Evet.
Aksaray'ın köşe taşlarından bir tanesi de sensin.
Köşede. <laughs> Evet.
Tamam Bayram Hocam. Say Arif Hocam'ı bir anlatsana.
Sağ ol, teşekkür.
Sen madem o kadar çok yanında çaldın.
Vallahi Arif hocam e, iyi, ben şeyliğini görmedim.
Arkada oturuyor.
Ya, ben on iki on üç sene çalıştık beraber.
Dümdüz bir insan, güzel bir insan. Evet.
Düğünlerde, pavyonlarda. Yani
Hiçbir zaman ağzından kötü laf çıkmadı mı?
hiç yok yok. Kötü yok. Yani kötülüğe bir, bizi alıştırmadı.
İşte sanat insanı.
İyi bir insan olduk yani. Çok çok şükür bugüne.
Yani onun et, e, kucağında yetiştik diyorsun.
Evet. Tabii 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 tabii. Gençliğimiz, çocukluğumuz işte yanında kaldık. Hiçbir şeyini görmedim yani. Allah razı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Arkadaşlar duydunuz.
Yanda çalışan insanlar ne diyor Arif Hoca için? Arif Hocam seni Allah başımızdan eksik etmesin, Aksaray'ın başından da eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Son diyeceğin bir şey var mı Aksaray? Ben bunu YouTube'da paylaşacağım müsaadenle.
Sen hoş geldin. Sen hoş geldin, sefalar getirdin. Gerçekten seni gördüğüme çok memnun oldum. Gerçekten benim değerli bir dostumsun. Her zaman, her zaman beklerim.
Teşekkür ederim Arif abi. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.